Sabah gözümü böyle bir açıyorum, telefona bakıyorum bildirimlere. 30 tane <laughs> Telegram'dan Pi Network'le alakalı soru gelmiş. Aranızda dolandırılanlar olmuş, işte ne yapmaya çalıştıklarını soranlar olmuş. Videonun içerisinden bazı noktalar anlatanlar olmuş ama aralarda kaliteli olan sorular da var. Hepinizin sorusu kaliteli benim için, eyvallah, ona bir şey diyemem de. Oradan gelen sorulardan yola çıkarak sizlere birkaç tane daha olaydan bahsedeyim isterseniz değerli arkadaşlar. Yorumların da kalitesi iyice arttı. Arada bazı <laughs> kalitesiz yorumlar var ama <laughs> adam demiş ki kapalı ortamda niye şapka takıyorsun? Ya askeriye değil miyiz arkadaş? <laughs> Sana ne takarım? Şu ev benim. <laughs> Yani ben burada istediğimi yapabilirim. İşte atletle video çekerim. Bu senin problemin olmaz. Seviyorum ama sizleri ya gerçekten. Hani böyle yorum. Liseli aşıklar gibi takıntılı adamlar var benim yorumlar. <laughs> Bayılıyorum sizlere. Teşekkür ederim. Şimdi Pi ile alakalı gelen sorulara cevaplar vereceğiz arkadaşlar. Bunları yine tekrardan sizlere nereden anlatacağız? Tabii ki de kameramızı açıp oradan anlatacağız. Desteklerinizi bekliyorum. Bir beğeni, kanalımıza da abone olmadıysanız abone olursanız bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Şöyle bir videomuza kafalama ışık hızıyla geçelim isterseniz. İlk olaylardan bir tanesi şey oluyor değerli arkadaşlar. Ben Twitter'daki yorumlardan görüyorum. Yabancılar da genellikle bu yorumu yapıyorlar. Aralarındaki konuşmalardan görüyorum bunları. Şey demiş adamlar. Ne yani, borsa bir tane token'ı veya coin'i izinsiz listeleyemez mi? İzinsiz listeleyemiyorsa o zaman niye Bitcoin ile Ethereum'u listeledi bu adamlar izinsiz? Bunlar gitti birinden izin mi aldı? Şimdi bu arkadaşın yorumu gerçekten doğru bir yorum. Bak, belli bir yere kadar doğru yorum. Şimdi, Bitcoin, Ethereum dediğiniz kripto paraların bir ağı var arkadaşlar. Yani kullanıma açık, herkese transfer yapabildiği, işte biliyorsunuz içerisindeki detayları, bir ağ var ortada yani kapalı bir ağ değil. Herkese açık bir ağ var. Yani bu kripto parayı listelemek isteyen bir borsa hazır rezervlerine bunu stokladığı sürece istediği gibi listeler, istediği gibi alıp satım yapabilir. Ağı kapalı olan bir kripto parayı listeleyemezsiniz arkadaşlar. Çünkü daha bu bir test aşamasında. Yani bu bir beta gibi düşünebilirsiniz. Beta aşamasında olduğu için sürecin nasıl ilerleyeceğini bilmiyorsunuz. Huobi'nin de burada ve diğer borsaların burada sığındığı olay şu oluyor arkadaşlar. Yani arkasına saklandığı olay. Biz aslında kullanıcılarımıza borçlanıyoruz. Ki ben bu zamana kadar desteklemediğim ve hala da desteklememeye devam ettiğim kripto paralardan bir tanesi. Çünkü içerisindeki olaylar bayağı bir karışık. 2021 yılında listelenilecek demişti Pi Network. 2022'de de aynı senaryo oldu. Fakat süreç 2023'e gitmişti. Şimdi 2023'ten de 2024'e atma veya 2025'e atma gibi durum söz konusu olduğunda Huobi kullanıcılarına borçlanmış olacak. Şimdi bu rakamı milyon dolarlık rakamlara vurduğunuzda paralar büyük dönüyor biliyorsunuz. Peki ilerleyen zamanda bu borsa bunun altından kalkamadı mı ne olacak? Bir özür metni mi yayınlayacak?
Veya diğer borsalar özür dileriz biz yanlış mı yaptık diyecek. O kadar mağdur olan kullanıcı ne olacak? Ben bugün görüyorum 17 bin dolar parası 1000 dolara düşmüş adam var Pi Network olayından dolayı. Adam belgeli kanıtlı olarak paylaşmış olayları. Ve diğer bahsetmek istediğim ve benim de çok <laughs> birazcık komiğime giden olaydan bahsetmek istiyorum. Şimdi borsaların kullanıcılara borçlandığı bir mevzudan bahsediyorduk. O da şuradaki görmüş olduğunuz terim arkadaşlar. Hani bunu Türkçe dille çevirdiğimizde borç senedi olarak karşımıza çıkıyor. Ve insanlar da şimdi bunu alıyorlar. Arkadaş sen bunu bilmiyorsun. IOU'yu bilmiyorsun sen. Sen işte bunu şey yapsaydın hallederdin bunu, bilirdin. Sen bilmeden cahil cahil video çekmişsin. Ya o da büyük ihtimalle gitmiş bir yerden öğrenmiş bunu, ne olduğunu. Gelmiş bir yerlerine satmaya çalışıyor. Bizim insanımızı az buçuk biliyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir şey öğrendiğinde onu hemen koştura koştura gidip başka birine satmak ister. Satmak ister böyle yorum yazarken de sanki kendisi düne kadar bu olayı biliyormuş gibi lanse eder. Arkadaşlar bu olaylar bilinen olaylar ama bu olayların ilerleyen zamanlarındaki bir kırılma noktası yaşandığı zaman sonra yana tutuşa dersiniz ben bu borsadan niye paramı çekemiyorum diye. Bununla alakalı sizlere anlatabileceğim olay bu. Bu iki konu hakkında gelmişti bana sorular. Bunları anlatabildim sizlere. Yine bir soru olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Her zaman için diyorum, kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlara gelin. Her türlü yorumlarda dövüşürüz sizinle. Kendinize iyi davranın. Allah'a emanet. Çok çok dikkat edin.